Merhaba arkadaşlar, Anikamoynuyor'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Minecraft rehberine başlıyorum. Ee, bundan önce bir seri çekmiştim fakat bilgisayarımdaki virüsler yüzünden e, map silinmiş. Ben de videoları sildim. Kanalımı takip edenler görmüştür. Ee, hem daha iyi bir başlangıç yapmayı planlıyorum. Hem benim benim için daha iyi bir başlangıç yapmama sebep oldu. Ee, hem de bilgisayarı bir baştan taradım. O da iyi oldu. Yeni dünya yaratmakla başlayalım. Adını elmas koyacağım. Ee, yeni dünyamızı yaratalım. Ee, bu arada yeni bir dünya yarattığınızda her seferinde farklı bir dünya e, oluşturur e, Minecraft. Kendi kendine dünya oluşturuyor her seferinde. Tabi bunu kaydettikten sonra aynı dünya olarak kalıyor. Bunu zaten oynayanlar bilir. Oyuna yeni başlayanlar için de e, iyi bir rehber olmasını planlıyorum. E, oyun map yüklensin biraz. Bataklık ve kar karışımı bir yerde doğduk. Öncelikle oyuna başladığımızda yapmamız gereken en önemli üç şey. İlk olarak ağaç kesmemiz lazım. İnek veya domuz bulmamız lazım. Ve son olarak da üç adet kuzu ya veya işte koyun da diyebilirsiniz. Kesmemiz lazım. Neden? Şimdi bu koyunlardan gördüğünüz gibi wool yani yün çıkıyor. Bu yünlerle de yatak yapıyoruz. Yatak da neyimize yarar? Hem geceyi sabaha kadar beklemiyoruz. Uyanıyoruz, uyanıyoruz. Ayrıyetten de öldüğümüz zaman tekrar evimizde doğmamızı sağlıyor arkadaşlar. Yani checkpoint gibi bir şey oluyor. O yüzden e, koyunlar önemli. üç adet e, şu an yünümüz var. Şimdi gelelim ağaç kesimine ama ben kendime yiyecek bir şeyler e, için inek falan lazım. İnek var mı? İnek yok bu civarda. Ama bize lazım. Çok lazım hem de. Veya domuz. Oha, sen nereden çıktın? Hay. Tövbe tövbe. Koş lan. Oyuna başlar başlamaz da skeleton çıktı. İnanmıyorum yani. Ayıptır, günahtır ya. Geliyor mu arkamdan? Bakayım. Gelmiyor. İyi. Şimdi neyse, inek bulamadık. Biz de başlayalım arkadaşlar ağaç kesimine. Ee, oyunda çeşitli ağaçlar var. Şu an bizim kestiğimiz spruce wood sanırım. Aa, oak wood'muş, özür diliyorum. Bu ağaçlar, o ağaçların çeşidi neyi değiştirir? Daha sonra bu ağaçları tahtaya veya kalasa çevirdiğimizde renkleri farklı oluyor. Şu an kestiğimiz e, oak wood.
Daha sonra Jungle Wood, Wood var. O Amazon ormanlarında bulunuyor. Ve Spruce Wood var. Bu da e, şeyler e, karlı bölgelerde bulunuyor. Ve bir tane daha vardı ama adını unuttum. E, bataklık gibi yerlerde ev yapmak ev yapmayı sevmiyorum. Çünkü küçük adacıklar halinde olduğu için verimli yerler değil buraları. Ve gördüğünüz gibi inek yiyecek bir şey de yok. Şimdi ağaçlar oyundaki ilk en önemli şeyimiz. Bunlarla crafting yani üretim yapıyoruz. Bize gereken materyaller işte balta, kılıç, e, kazma, kürek gibi materyalleri ağaçla, ağaçla değil de ağaçla, ağaç temeli tahtayla yapıyoruz ve bu ağaçları da tabii ki tahtaya dönüştürüyoruz. Sadece bunlar mı yapılıyor? Başka neler yapılıyor arkadaşlar? Ee, bunlarla birlikte diyelim ilk gün kömür bulamadınız. Ağaç ve odunu ısıtarak odun kömürü yapabiliyorsunuz. Bu özelliği var. Ee, ben videoyu durduruyorum. Hemen geleceğim. Özür diliyorum. Ee, telefonum çaldı. Ona bakmak zorunda kaldım. Ee, ağaç kesmeye devam edelim. Tabi yemek kaynağı bulamamak bizim için işler bayağı zorlaşacak arkadaşlar. Ee, koşturmamaya dikkat edeceğiz ve bulmamız lazım. Yemekleri domuzlardan ve ineklerden elde ediyoruz. Bunun dışında sadece bunlardan elde etmiyoruz. Tarım yaptığımız zaman e, buğday elde ediyoruz ve bu buğdaydan da kendimize... Sen ne yapıyorsun lan? Yürüsene. Bu buğdaydan da kendimize ekmek yapıyoruz. Ekmek her ne kadar e, et, et kadar karın doyurmasa da yine biraz doyuruyor. Hiç yoktan iyidir yani şu anki halimize göre. Her türlü şeyi yiyebiliriz. İnek falan görmeye çalışıyorum ama yok galiba. İnek çok lazım bize çünkü. Aç açına olmuyor. Şu kumlu bölgelerde doğru tırmanacağım. Hem biraz daha yüksek çevremi görebilmek için. Kumlu bölgelerde hayvan aramak çok yanlış bir şey. Ben de şu an çok yanlış bir şey yapıyorum. Ee, şu kaktüslere dikkat edin. Yanına giderseniz veya üstüne çıkarsanız canınız gitmeye başlıyor. Kaktüs batıyor size. Ve bunları kesebiliyorsunuz.
Bakın tekrar ekebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canımız gitti. Ee, buralarda inek artık olmasını bekliyorum. Ve bekleyişlerim boşa. Ben ağaç kesimine devam edeyim. Ee, yaklaşık bir kırk adet ağaç toplamamız lazım. Çünkü e, küçük bir kulübe tarzı ev yapabilmek için bize kırk adet ağaç yeterli olacaktır. Ee, kırk adet ağaçtan da yüz altmış adet odun çıkıyor sanırım. Bu da gayet yeterli bir sayı bizim için. Ve tabi buna kapı ve yatağı da ekleyerek kırk adet ağaç dedim size. Yoksa kırk adet ağaç yani fazla ama tabi bunun içinde başka şeyler de var. Ee, bu sarmaşıklar var. Bunlar ağaçlara ve binalara tırmanmanızı sağlıyor. Ee, dekorasyon olarak kullanabiliyorsunuz. Ee, burada ne var? Oo, maden var. Hem demir var. Hemen alayım. Hemen şunları çevirelim arkadaşlar. Ee, crafting üretim bölümüne wood'ları koyduğunuz zaman wooden planks. Bunlar işlenmiş hali. Bunların hepsini alalım. Daha sonra dört kareyi dolduracak şekilde koyduğunuz zaman crafting table, yani üretim masası. Bu üretim masasında da dediğim gibi e, kendimize araç gereçler yapıyoruz. Bu kazma. Kazma ile arkadaşlar e, madenleri kazıyoruz. Ama e, demiri alabilmek için bize taş kazma lazım. Bu yüzden önce taşları kazalım. Şimdi çıkalım ve kendimize taş kazma yapalım. Şimdi crafting table'a geri dönelim. Şu şekilde e, normalde demir yerine şey bulmayı yeğlerdim. E, kömür bulmayı. Kömüre daha çok ihtiyacımız olacak çünkü. Neyse, demire, demir bize bir işimize yaramayacak. Ama bayağı çıktı arkadaşlar. Bunları alayım. İlk bölümden de demiri bulduk. Hem biraz cobblestone da kazıyım. Kırık taş. Bu cobblestone'larla da kendime ocak yapayım. Yaklaşık e, yaklaşık değil sekiz adet lazım bize. on adet aldım ben. Sorun yok. Devam edelim. Ee, güneş var mı? Güneş yok. Hayır. Sonra şunu alalım. Ve kendimize ağaç keselim odun bulama, e, kömür bulamadığımız için. Odun kömür yapacağız. Bu yüzden keselim. Hem lazım zaten.
Mantar, mantarları gerek yok aslında şimdilik. Valla sekiz adet demir cevheri bulduk. Bunlar da iyi oldu ilk günden demiri bulduğumuz. Hatta oranın içine ev bile yapabiliriz yani. Şimdi bu kadar yeterli gibi duruyor. Kendimize acil bir tane hayvan bulmamız lazım. Ve bulamayacağız gibime geliyor ama. Çünkü öleceğiz açlıktan diğer türlü. O da kötü. Tekrar respawn noktasına. Keşke e, yün yiyebilseydik. Ha, şurada saplingler var. En azından bir tane böyle tavuk falan bulsak ondan çıkan şeyi yeriz. E, bu sapling'ti değil mi? Ha, evet, sapling. Bu saplingle de arkadaşlar ekiyorsunuz, şöyle ağaç oluyor. Bunu evinizin çevresine ekebilirsiniz. Bunlar ağaçların yapraklarından düşüyor. Oha, inek var sanırım karşıda. Kuzu galiba ya. İnek mi kuzu mu karar veremedim tam ama. Yani inek olmazsa bu bizim büyük ihtimal sonumuz olacak. Ev yapacak da arazi arıyorum şu an ama. Mesela şu adacık güzel gözüktü bana. Ve bakın su var burada. Hep M geliyor. M yok hiç. Ee, bana M lazım. M değil. Ee, M'i buraya yapabilirim arkadaşlar. Bir madenin içine yapmayı planlıyorum. Ve kömür bulduk. Çok güzel. Harika. Fevkalade. Güzel. M'i buraya yapmaya karar verdim ve kömür bulduk. Bu gerçekten harika oldu bizim için. İlk gün bulmamız gelen gereken materyallerin hepsini bulduk arkadaşlar. Ee, şanslıyız neyse ki. Ve kömür yatağı bayağı fazla var burada. Alayım ben bunları. Tamam. on iki adet kömürümüz doldu ve yavaş yavaş akşam olmaya başladı. Şimdi e, inşaatımız kolay olacak. Çünkü zaten burada duvarlar var. Ve ben kendime e, nereye yapsam şu dörtlü olan yere yapayım. Mesela şuraları şey olsun. Şuraları kazalım. Ee, buraya cobblestone koyalım bir tane. Güzel gözüksün diye. Şuraya da koyalım. Akşam oldu yalnız. Hemen acil bir şekilde yapmam lazım. Şöyle. Lan.
Biraz geç kaldık. Çok saçma ve asimetrik bir ev olduğunun farkındayım ama yani ilk gün olduğu için böyle yapıyorum. Şuraya kapı gelse ve daha kömür var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oh shit. Tavan kazılmıyor. Ee, tavan kazılmıyor. Ne kadar saçma. Ve oyun kastı şu an bayağı gördüğünüz gibi. Oyun niye kasıyor bu kadar anlamış da değilim gerçi ama. Şuraları kapatalım. Şuraları kapatalım. Hı. Şurayı kapatalım. Hı. Şimdi buradan gerek yok. Ee, hemen kendimize arkadaşlar şey yapalım. Meşale yapalım daha rahat görebilmek için ve canavarların e, bize yakın spawnlanmaması için meşaleleri koyalım. Şu evin içine koyayım biraz. Heh. Şimdi gördüğünüz gibi daha rahat bir şekilde inşaatımızı devam ettiriyoruz. Evet, evimiz tamamlandı sayılır. Şuraya şöyle yaptık, şuraya şuraya şöyle yaptık. Ee, şunu şöyle yapalım. İkili kapı yapacağım. Şimdi crafting table'ımı koyayım arkadaşlar hemen. Şu an niye bu kadar anlamsız kastığını anlamış değilim ama kapı da şu şekilde yapılır. Bunlardan bir tane koymanız yeterli ama ben iki tane kapı yapacağım için iki tane koydum malzemeyi. Ee, tabii kapının cinsi değişiyor. Ee, ve acıktım, acayip acıktım. Evet, bu bu kadardı. Şimdi gelelim e, ocak yapımına. Ocakta ortası boş kalacak şekilde dokuz bölümde dolduruyorsunuz. Furnace yani ocak. Şunu da şöyle koyalım. Chest, e, bu chest de sandık. İçine işte madenden aldığınız eşyaları falan koyuyorsunuz. Bu da furnace ocağın aynı şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şu da şu şekilde. E, hatta çiftli chest yapayım. Çiftli chest'te e, saklama hafızası tek chest'e göre daha fazladır. Ve hmm, daha hoş bir görüntü. Gördüğünüz gibi acayip kasıyor şu an anlamsız yere. Son olarak yatağı göstereyim. Şu yukarı üç adet yün, alta da üç adet e, tahta koyuyorsunuz yatak. Hemen uyuyalım.
Şimdi sabah olsun bir. Heh. İlk gecemizi geçirdik. Şimdi bir kılıç yapalım. Dışarı çıkarken kendimizi güvende hissetmek isteriz çünkü. İlk baş o bayağı kasıyor. Şunlar kalsın. Şunu at. Stick, stick'i al. Cobble. Şunu alalım. Şu mantarları falan koyalım. Kendimize şimdi kılıç yapalım arkadaşlar. Dışarıda yaratık olabilir. Yaratıklardan bahsetmeyi unuttum size. Ee, bayağı yaratıklar var. Şimdi ilk baş bir dışarı çıkalım. Büyük ihtimal creeper falan basabilir evimizi. Ama basmadılar. Bu şekilde creeper e, Minecraft oynayanların Minecraft oynayanların en sevmediği e, yaratık. Neden? Çünkü evinizi bir anda patlatabiliyor. Bakın skeleton şu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve orada bir kardeşi var. O da skeleton. Bunların hepsi koyun. Ve saçma sesler geliyor. Oha. Burası benim evdi değil mi? Aynen, burası benim ev ve anlamsız yere acayip derecede kastı. Yiyecek hala bir şey bulamadık. Ha, bu slime suya düşmüş. Bu da slime arkadaşlar. Böyle jelibon kıvamında bir şey bu. Yani diğer canavarlara göre daha zararsız diyebilirim sizlere. Yavruları doğuyor. Sürekli ürüyorlar. Ee, sanırım peaceful moda almak zorunda kalacağım. Ölmemek için. Tam ölecekken alayım. Çünkü şu karlı bölgede inek bulabilirim diye düşünüyorum. Aha da inek. İnek be, Allah'a şükür. Şu inekleri bulduk. Bak senin ben var ya ne kadar arattın da beni Hüsamettin. Gel. E bunun eti yok mu? Heh, eti. Bu pişmemiş. Pişmişi daha çok arkadaşlar e, şey veriyor. Ama biz pişmemişine dua ediyoruz şimdilik. Ve niye bu kadar kasıyor? Benim şu an video işte tamam. Ha, bright. Şunu Moody'ye getirelim. Moody oyunun kendi e, karanlığı. Bakın bu da leather deri. Bundan da kendimize zırh yapıyoruz. Leather en düşük şey e, seviye. Bundan daha fazla demir, elmas falan var. Halen daha çok kasıyor. Da ne kadar bulduysam hepsini avlayacağım. Çünkü çok ihtiyacımız olacak arkadaşlar. dört adet oldu. Başka yok mu? yedi oldu. üç tane çıktı hayvandan bak. Öküz herif ya. Aa, anlamsız yere kasıyor ya.
Neyse, buraya daha sonra ben gelirim. Şimdi evime geri döneyim. Şimdi bu kadar yeter. Hmm. İlk gün hayatta kaldık. İneklerimizi bulduk. Yatağımızı yaptık. Ocağımızı yaptık. Yani başarılı bir video oldu diye düşünüyorum. Tabii siz ne nasıl yorumlarsınız onu bilemem. Ama ben kendi açımdan başarılı bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, şuradaki kömürleri de almak istiyorum. Bayağı var çünkü. Kömüre çok ihtiyacımız olacak. Madenlere indiğimizde kazılarda çevremizi aydınlatmamız gerekecek. Ve e, madenlerden çıkardığımız cevherleri işlememiz gerekecek. Yemeklerimizi pişirmemiz gerekecek. Ve bayağı çıktı. Hoş, güzel bir durum. Ee, devam edelim. Şunu da aldım. Ve bu kömürlerden e, X P kazanıyorsunuz. X P mi, X P mi artık telaffuzunu tam bilmiyorum. Experience sanırım. Ee, hop, burada da var kömür. Tamam, güzel. yirmi adet kömür oldu. Evde de var. Gayet iyi arkadaşlar. Şimdik hemen demir cevherini alalım. Ama demir cevherinden öncelik tabii ki e, yemeklerimizi pişireceğiz. Şimdi şunu atalım, şunu atalım. Ha, leather'dan kendimize yapabildiğimiz kadar zırh yapalım. Zaten bir tane yapabileceğiz. O da bot arkadaşlar. Bot iki yana, iki sağ, iki sola koyduğunuz zaman deri bot. Tabii bu değişir malzemeye göre. Şimdi iron, e, yani demir olacak sekiz adet. Bakın, e, pişmemiş eti pişirdiğimizde steak yani biftek olur ama e, domuz domuz etinde biftek olmuyor. Pişmiş domuz eti pork chop oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, pişmemiş de bir iki doldururken açlık barımızı pişmiş ette e, üç tane falan dolduruyor. Yani iki tane yiyince birden açlık barımız dolu verdi. Şimdi şunları bir koyayım ben. Boşaltayım envanterimi. İki tane daha var. Onlar da pişsin. Ee, şu anlık tekstür pek görüntü paketi yani kullanmayı düşünmüyorum. Daha sonra bir e, oylama yapabilirim blog, blog sayfamda. Orada bir anket oluşturabilirim. Ee, ve işleme de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Iron ore'ları da işledik.
Bunlar da böyle işleniyor. Ve ham demir oluyor arkadaşlar. Ham demir değil de demir külçesi diyeyim artık. Bu şekilde. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, umarım anlatımımı beğenmişsinizdir. Umarım anlattıklarımı anlamışsınızdır. Ee, abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atın. Beni izlemeye devam edin. İyi günler, iyi oyunlar dilerim efendim. Sağlıcakla kalın.